iki bin yirmiye bakış programı yarın akşam saat yirmide ortak canlı yayınla Meltem ekranlarında.
Kağıt havlular ne çabuk bitiyor diye düşünürken aslında papya havlu almadığım için çok kullanmak zorunda kaldığımı, o yüzden çabuk bitirdiğimi fark ettim.
Papya havlu çok daha emici, çok daha dayanıklı. Çünkü tam üç katlı. Papyayla daha azı yeter, bir rulo daha yavaş biter. Papya, çünkü daha iyisine layıksın.
Yaylalardan, dağlardan, bin bir çiçek kovandan, hem lezzetli hem doğal, Çiloğlu'ndan gerçek bal. Çiloğlu olsun, afiyet bal olsun.
Belgem yayla çörek otlu tulum peyniri. Kaliteli, tam yağlı. Doğal, katkısız. Arayın gönderelim. sıfır beş yüz otuz iki altı yüz kırk altı otuz üç elli dokuz.
Hamile olduğuna inanamıyorum. Bu bir hayal olmalı. Ben buna gerçekten inanamıyorum.
Majesteleri.
<laughs> O kadar mutluyum ki. Seni sırtıma alıp bütün şehirde hiç utanmadan dans edebilirim.
Ekselansları İmparatoriçe.
İmparator, demek siz de buradasınız.
Evet anne.